Elektrikte birinci kademede yaklaşık yüzde elli, doğalgazda ise yüzde yetmiş beşlik devlet desteği devam etmektedir. Bu destek hane başı yaklaşık beş bin liraya tekabül etmektedir.
Enerji krizinin yaşandığı iki bin yirmi ikide dünya genelinde petrol, kömür ve doğalgaz enerji fiyatlarında rekor artışlar yaşandı. Ancak Türkiye vatandaşını mağdur etmedi. Elektrik ve doğalgazda vatandaşa desteğini sürdürüyor.
yüz liralık elektrik faturasının elli lirası, doğalgazda ise yüz liralık faturanın yetmiş beş lirası hükümetimiz tarafından karşılanmaktadır.
Elektrik ve ısınma ihtiyacını çoğunlukla doğalgazdan karşılayan Avrupa ülkeleri ise kış mevsiminde yüksek elektrik ve doğalgaz faturalarıyla karşı karşıya. Toptan gaz fiyatlarındaki küresel artış nedeniyle iki bin yirmi bir itibarıyla Avrupa ve Türkiye'de tüketilen doğalgazın fiyatı tarihin en yüksek seviyelerine ulaştı. Serbest piyasada bin metreküp doğalgazın fiyatı iki bin yirmide yüz yirmi beş yüz otuz dolar, iki bin yirmi birde bin iki yüz bin üç yüz dolar, bin metreküp doğalgazda fiyat artışı sekiz on katı olarak kayıtlara geçti. Peki hangi ülkede bir hanede ne kadar doğalgaz tüketiliyor ve ortalama fatura ne kadar? Avrupa'da istatistikleri hazırlayan Energy Price Index'in verilerine göre Hollanda'da bir hane ortalama yüz iki euro ile en yüksek doğalgaz faturasını ödüyor. Onu sırasıyla Almanya seksen iki, Fransa altmış sekiz, İngiltere kırk sekiz euro ile takip ediyor. Türkiye ise on yedi euro ile Avrupa'da doğalgazın en ucuz olduğu ülke konumunda. Diğer bir konu Avrupa ve Türkiye'de doğalgazdan alınan vergiler. Avrupa ülkelerinde doğalgaz faturalarından ortalama yüzde elli beş enerji bedeli, yüzde yirmi bir dağıtım bedeli, yüzde sekiz enerji vergileri, yüzde on altı K D V alınırken Türkiye'de doğalgaz birim fiyatının üç bileşeni var. Bunlar alış fiyatı, sistem kullanım bedeli ve vergiler. Kurumun raporunda buna göre Türkiye, enerji bedeli dışı bedeller toplamı vergiler dahil en düşük olan yirmi ikinci ülke konumunda.
Peki Türkiye'de vatandaş doğalgazın toplam maliyetinin ne kadarını ödüyor? Türkiye şu anda doğalgazda yüzde doksan dokuz oranında dışa bağımlı. Yani doğalgazın tamamına yakınını yurt dışından alıyor. Dolayısıyla yurt dışı piyasalardaki yükselişten Türkiye'nin etkilenmemesi mümkün değil. Ancak bu durumda bile konutunda doğalgaz kullanan vatandaşa gelen faturanın yüzde yetmiş ikisini devlet ödüyor. iki bin altı yüz T L fatura ödediğini varsaydığımız bir ailenin kullandığı doğalgazın gerçek bedeli şu şekilde. Devletin yurt dışına yaptığı ödeme on bin iki yüz yetmiş altı lira, dağıtım şirketinin aldığı ücret üç yüz doksan beş lira, Ö T V ve K D V dört yüz yirmi dokuz lira. Bu durumda devletin net sübvansiyonu yedi bin dört yüz on sekiz lira. Avrupa'da istatistikleri hazırlayan Energy Price Index'in verilerine göre Avrupa elektrik fiyatları yaklaşık dört kat arttı. iki bin yirmi iki bin yirmi iki arası fiyat artış miktarı İspanya'da dört yüz yetmiş altı euro, İtalya'da dokuz yüz otuz dokuz euro, İngiltere'de dokuz yüz kırk bir euro, Almanya'da beş yüz altmış sekiz euro, Fransa'da yedi yüz otuz euro olarak gerçekleşti. Kurumun verilerine göre otuz beş Avrupa ülkesi arasında en ucuz elektrik kullanan üçüncü ülke Türkiye. Bununla birlikte iki bin yirmi birde enerji faturalarının yüz altmış beş milyar liralık kısmını devlet karşıladı. seksen milyar lira doğalgaz, yirmi milyar lira elektrik ve akaryakıttan altmış beş milyar lira alınmadı. Kişi başı destekse iki bin liraya ulaştı. Kısa süre içinde elektrikli olduğu gibi doğalgazda da kademeli tarifeye geçilecek.